Dondurma yedik.
Valla biraz kendime geldim.
Değil mi? İyi geldi dondurma.
Evet dondurma iyi geldi.
Ha?
Evet sağ ol.
Oluyor böyle. Kend...
Ama Hindistan cevizli almadığın için biraz sinirliyim.
Alırız bir dahakine.
Ne, ne dahakine?
Ezgi geldi.
Aa.
Gelsene gel gel. Kız muhabbeti yapıyoruz gel.
Ne?
Lan.
Salak.
Cahil misin abi? <laughs> Salak mıdır nedir ya? Gerçekten doğum kontrol hapına mı başladın?
Bir de yazım başlamış. Aptal Ezgi, aptal Ezgi.
Asipastik. Tanımadığın bilmediğin doktorlara soruyorsun herhalde.
Ha.
Bu nereden çıktı bu? Doktora mı gittin?
Hayır bir de yani onlar bizden daha mı iyi biliyor sadece? Ne o erkek doktorlar zevki mi oluyormuş Ezgi?
Daha neler ya?
Kır şampuanla saçın uzasın abi.
Evet abi onun zaten olayı saç kontrol hapı gibi bir şey o aslında.
Evet aynen saç, saç uzama kontrolü gibi.
Evet ayrıca e, bir şey daha söylemek istiyorum.
Evet doğru söylüyorsun.
Sen herhalde çocuğun olmasını istiyorsun. Yumurtaların gün yüzü görmeden seni side up olsun istiyorsun. Biraz öyle gibi geldi bana çünkü bu kadar cahilce bir karar veriyorsan doğum kontrol hapı biliyorsun kısırlaştırıyor.
Yani hakikaten.
Hala hala doğum kontrol hapı diyor abi. Yüz kere.
Ya bu arada evet gerçekten hani doğum kontrol hapını hamileyken alırsan hani ona katılıyorum.
Ama bunu çok duyuyoruz gerçekten.
Hani ona birisi de söylüyorsa ona da katılıyorum. Çocuklar gerçekten daha kontrollü büyüyorlar.
Abi mucizevi bir şey oluyor. Ben bunu görmedim ama çok duydum yani.
Ama bunu çok duyuyoruz gerçekten.
Kesin doğru.
Ve şey böyle oluyormuş hani yaramaz falan çocuklar var ya. Doğum kontrol hapı zaten abi.
Adı üstünde de işte anlayana Ezgi.
Kontrol yani. Evet. Ayrıca da şöyle bir şey de var. Bunu söylemek istemezdim ama e, yaşın da biraz ilerledi. Doğum kontrol hapıyla aldığın kiloları vermen imkansızlaşır.
Hop.
Doğru söylüyorsun. Onu da sıkılaştırıyor. Grup şeklinde biriktiriyor değil mi kiloları?
Aynen öyle.
Tabii ki abi doğum kontrol hapı en az 10 12 kilo falan yapıyor yani. Ha, biz seni sevmeyen arkadaşlar olsaydık bunları söylemezdik.
Ee, ama o doktor seni seviyor mu? Sen onu bir düşün.
Aynen. Bir de libido ne demek biliyor musun?
Ne kadar sevebilir ki seni?
Onu düşürüyor.
Libido down. Biz söyledik. Seni sevmiyor olsak bunları söylemezdik.
Aynen abi umurumuzda olmazdı.
Umurumuzda olmazdı hakikaten.
Biz böyle bir işe mi girsek acaba? Böyle tavsiyeler mi versek biz?
Müdahale edelim artık bence.
Ya çok mantıklı.
Çok iyiyiz
Eline
Bence çok
abi.
sağlık.
tutar.
Evet. Aşırı iyiyiz çünkü.
Biliyoruz da ayrıca.
Para da alırız danışanlarımızdan.
Evet.
Günlük pratiğimizde belki de bütün ilaç seçenekleri içinde en fazla kullandığımız, hatta kullandığımız demeyeyim, en fazla bize yardımcı olan seçenek doğum kontrol hapları.
Değil mi? Yani bir jinekoloğun sihirli değneğidir doğum kontrol hapları.
Aynen. Ama maalesef çoğu zaman e, faili meçhul bütün olaylarda fail olarak suçlanır.
Çünkü hormon.
Hormon. Uf, üf, üf.
Çünkü hormon düşünsene ergenlik döneminde de en büyük gündem. Bütün ergenlikle ilgili değişimin e, sebebi menopoza geçişte de hormonlardaki aynen aynen.
Üreme çağında, doğ- doğurganlık döneminde.
O yüzden de hormonla ilgili değişiklikler tabii ki korkutuyor.
Aman hocam hormonlarıma dokunmayın da. Başka bir seçenek yok mu? Başka yer...
Ya da bir hormonlarıma bakabilir miyiz?
Aynen.
Tamam. Baktık ama karar verdik doğum kontrol hapı kullanacağız. Bununla ilgili çok fazla şehir efsanesi var. E, Aslına bakarsanız bu e, olabilecek bir şey. Bazı ilaçlardan insanlar korkabilir ama bizim kötü etkilendiğimiz şey E, medikal tedavimiz etkileniyor. Yani düzgün bir şekilde tedavi edebileceğiniz bir hasta bundan kaçabiliyor aslına bakarsanız.
Şimdi şimdi doğum kontrol haplarının en çok suçlandığı yaklaşık 4-5 tane konu var. Her birini sayalım.
Hemen sayarım kadın doğumu zaman. Tüylenme, kilo aldırma,
Onun dışında kısırlık, çocuk sahibi olamaz mıyım hocam?
kanamaların fazla, of kısırlık gibi gibi. Hepsini kısa kısa bir toparlayalım istersen.
Doğum kontrol haplarının içeriğindeki içerdiği hormonlara göre dozları ve şekilleri farklı. Yani öyle geniş bir spektrum var ki.
Aslında tek bir ilaçmış gibi konuşmak bence sıkıntı burada.
Evet, o yüzden kişinin şikayetine göre, hastalığına göre, eğer kanaması fazlaysa onun için ya da ne bileyim tüylenmesi varsa, hormonal dengesi varsa onun için.
Bir de öyle bir şey var değil mi? Tüylenme için kullandığınız bir ilacı tüylenme sebebi gibi düşünmek.
Aynen. Yani zaten bizim tedavisinde kullandığımız şeyi sanki onun sebebiymiş gibi sorulması
Günlük pratikte de şöyle bir realite var ki doğum kontrol hapları çok uzun yıllardır pratikte var ve bununla ilgili biz şanslı bir jenerasyon doktorlarız ama e, avantajımız şu e, çok uzun yıllardır elimizde bir tecrübe var. Yani 15 yıl 20 yıl bile doğum kontrol hapı kullanmış kadınlarla ilgili elimizde datalar var.
yani bugünün bilgisinde kesin bildiğimiz 3-4 tane şey var. Birincisi doğum kontrol hapları yumurtalık kanserinden, rahim kanserinden ve kalın bağırsak kanserinden koruyor. Yani yanlış duymadın, <laughs> yanlış duymadınız.
Daha ne yapsın?
Yani kanser sebebi olmayı bırakın, kanserden koruyor sizi. Onun yanında özel seçilmiş bazı doğum kontrol hapları tüylenmeden de koruyor. Hatta en son güncel bilgide şunu söyleyeyim. Bazı tüp bebek te- tedavilerinde bütün yumurtaları aynı anda büyütmeye başlatmak adına önden siklus başlangıcında doğum kontrol hapı kullanıyoruz. O yüzden e, burada ön yargılardan arınmak lazım.
Ama bu ön yargıları da başlatan kaynak emin olun en yakın arkadaşlarınız. Onların yaşadıkları yanlış tecrübeler, yanlış uygulamalar sizi tedirgin etmemeli bence.
Bizim Eda kullanmış da onun da çocuğu olmadı.
Ya Sibel bu kadar kilo aldı ama kesin doğum kontrol hapı. Bir de öyle bir etiketleme vardı. Ya bu ara çok kilo aldı bence doğum kontrol hapı kullanıyor. Yani kullanabilir. Aslına bakarsan bu medikal bir tedavi.
O yüzden burada tek istediğimiz şey kafasına göre kadınların kendi seçmesi değil, doktorlarından, hekimlerinden bu konuda destek alması. Yoksa doğum kontrol hapları çoğu zaman en büyük yardımcımız oluyor.